Zerbiksel olarak e, sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Bugün e, iki megapiksel bir A H D kameramızı tanıtacağız size. yirmi kırk iki modelimiz. E, bu kameramız, kameramızın ilk önce bir kutu açılışını yapalım sizlerle beraber. Garanti belgemiz. Kameramız Çin montajları ve Çin'den bu şekilde geliyordur. E, tam muhafaza şeklinde. Yine kameramızın içinde dübel e, ve vidaları. Bu kameramızın modeli Z R yirmi kırk iki, iki megapiksel A H D dört Warmnet, e, Full H A N board kullandığımız modellerimizden bir tanesi. Bu kameramızın özelliklerine geldiğimizde iki megapiksel Full H A N F elli üç V üç serisi board kullanıyoruz. Bu board'un özelliği nedir? Bu board'un özelliği soğutma olması, e, harici kondansatör olması içinde. L E D'lerimize geldiğimizde L E D'ler Smart Warm L E D'tir. Yani bunun özelliği nedir? Ortamdaki ışığa göre L E D'in parlaklık ayarını cihaz otomatik kendisi yapar. Üzerinde kullandığımız lense gelecek olursak, lensimiz Yitot'tur. Ee, Yitot'un üç megapiksel I P'ler için ürettiği lensi biz iki megapiksel A H D kameramızda kullanıyoruz. Cihazımızın, e, kasa özelliklerine geldiğimizde sert plastiktir. Sararmaya, su almaya karşı, e, birebir değişim garantisi verdiğimiz bir üründür. Bu üründe özel kullandığımız, e, contalar mevcuttur. Ürünün her bağlantı noktasında özel contalarımız vardır. Waterproof özelliğine sahiptir ve hiçbir şekilde su alma gibi problemlerle karşılaşmazsınız. Ürünlerimizde, e, kampanyalarımız devam ediyor. Çok avantajlı fiyatlarla bu ürünlere sahip olabilirsiniz.